Nereden? Kardeş konuşma, efekt alıyoruz.
İçinde de e, kanser korkusu var. Onun için şu anda hastanede olacak. Evet, gel.
Uğur, Uğur, Uğur.
Baba.
Ses ses.
Tamam başkanım.
İki gün var. Üç gün sonra açıklamaları yapılacak ama hiç merak etmeyin. Komadan çıktığım andan itibaren her şey kontrol altında. Doktorum Uğur Bey.
Evet, Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz iki hafta önce
Ve o size açıklamaları yapacak.
Tamam. Teşekkür ederim başkanım. Geçmiş olsun.
e, ve geçtiğimiz hafta bir beyin operasyonu geçirdi. on saat süren bir beyin operasyonu geçirdi ve e, şu an itibariyle Koşuyolu'ndaki bir özel hastaneden taburcu oluyor.
Başkanım geçmiş olsun başkanım.
E, Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz. E, oldukça da iyi olduğunu söylemek lazım. İşte görüyorsunuz ayakta ve ayrıldı hastaneden.
Başkanım dikkat et.
Oldukça moral düzeyinin yüksek olduğu belirtilmişti zaten daha önce yapılan açıklamalarda. E, resmi siteden
Operasyon nasıl gerçekleşti, nasıl oldu? Şu an zaten yürüyor.
Evet.
Kendi sağlığına kavuşmuş vaziyette görüyoruz şu an için.
Evet. Gördüğünüz gibi başkan çok iyi durumda. Ee, geçen hafta zorlu bir ameliyat geçirdik. üç adet beyincikte ve beyin sapında tümörü vardı. Tamamen çıkardık ve çok iyi durumda evine dinlenmeye gidiyor. Bundan sonra bir kemoterapi süreci var. Ama e, bu gidişle bunların hepsini en iyi şekilde atlatacağını eminim ben.
Hocam zor bir ameliyattı. on saat sürdü. Ee, sizin için
<laughs> Kolay ameliyat yok. <laughs> O biraz daha zordu ama. Ama gördüğünüz gibi çok iyi durumda.
bu, bu kadar süren ameliyat, ameliyatlardan sonra erken taburcu olduğunu, çok iyi bir şekilde ayrıldığını görüyoruz hastaneden. Siz nasıl görüyorsunuz başkanın durumunu?
Nazar değmesin. <laughs> Çok iyi gördük tabii, çok iyi durumda. Ee, bir tek sıkıntımız oldu başkanla. Uyanır uyanmaz Galatasaray Yönetim Kurulu'nu toplamaya başladı. Her gün toplantı yaptı falan. Onu yasakladım yalnız.
Başkanım şey normal mi hocam bu, yoksa başkana özgü bir şey mi?
Tabii yani başkanın e, bir kere bu kadar iyi moralinin olması e, zaten sağlığına en büyük destek. E, çok iyi durumda ve inşallah böyle gidecek.
Sayın Başkanım, siz de alalım bir saniye. Oraya. Sayın Başkanım, siz de bir an olsun e, başkanı geldi mi? Uzak mı? Siz de bir an olsun başkanın yanından ayrılmadınız. E, başından sonuna kadar süreçte siz beraberdiniz. Hastaneden ayrılmadınız. Neler söylemek istersiniz?
Her şeyden önce Uğur Hocama çok teşekkür ediyoruz. Ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bütün çalışan çalışma arkadaşlarına, buradaki hemşiresinden çaycısına kadar hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Hocam elinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Mutlu ayrılıyoruz. Gördüğünüz başkanım yürüyerek Galatasaray'a yakışan bir şekilde arabasına bindi gitti. Çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve başkanımız evinde istirahate çekildi. Ama biraz önce Uğur hocamın da söylediği gibi gözlerini açtığı andan itibaren hep Galatasaray dedi. Hep Galatasaray dedi. Başka bir şey demedi. En ufak sorunlarını bile teker teker bize anlattı, çözmeye çalıştı, çözdü. Başkanımıza ve e, Uğur hocamıza tekrar teşekkür ediyorum. Yusuf abi de bir şeyler söylemek ister.
Yönetim kurulu toplantısı da yaptınız bu arada. Ee, hocam da söyledi, çok
Ama hocamın müsaadesiyle yaptık. Uğur hocam müsaade etti.
Operasyon e, oldu gördüğünüz gibi. Sayın Başkanımız bugün taburcu oldu. E, Galatasaray camiasına e, müjdeler olsun diyorum. E, bundan sonra e, el birliğiyle yönetim olarak tekrar e, Galatasaray için çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar camiamız adına Uğur Türe hocamıza teşekkür ediyorum. En kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Alalım isterseniz. Baş... Şöyle.
Başkanım buradayız. Buradayız. Bir saniye. Bir saniye.